Merhaba, ben Mehmet Karaca. İletişim çalışmalarımız bugün de devam ediyor. İletişimde ilk izlenim kavramının öneminden bahsedeceğim bugün size. İlk izlenim biliyorsunuz kişiyi ön yargılarımız, yargılarımız ve bütün alışmış olduğumuz tecrübelerle birlikte değerlendirdiğimiz an. Yani birisini notlamaya başladığımız ve onunla ilgili yorumları kafamızda geçirmeye başladığımız an. Yani karşı tarafın ilk izlenim anı sizin onunla ilgili farklı değer yargılarına varmanıza sebep oluyor. Dolayısıyla birisiyle ilk iletişim anında eğer ki değerlendirilecek olan kişi sizseniz bazı şeyleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Öncelikle nedir bu? Biz her zaman iletişimi çok boyutlu olarak düşünürüz. Yani bir kişi üzerinde konuştuğumuz zaman yüzdelik dilimler üzerinden değerlendiririz onu. Nedir bu yüzdelik dilimler? Kişinin dış görünüşü, beden dili ve ses tonu olarak 3 tane kapsamı barındırdığına inanırız. Ancak iletişimde ilk izlenim kavramını %95'lik bir seviyeye kadar taşıdığımız söylenebilir. Bu anlamda ilk izlenimde kişinin yargılanmaya başladığı an hem duruşu hem giymiş olduğu kıyafet hem de karşı tarafa konuşurkenki ses tonu ve bu ses tonuyla birlikte bütünü karşı tarafa servis eden bir beden dili var. Dolayısıyla bunların hepsinin %100 olarak doğru uygulandığı anda sizin karşı tarafa kendinizi satmanız çok doğru oluyor. Yani kendinizi iyi bir biçimde ifade etmeniz, pazarlamanız, satmanız oluyor. Çünkü insanlar bir üründür ve ürünler de doğru bir ambalajla karşı tarafa satılır. İnsanı da kişiyi de bir ürün olarak gördüğümüz zaman karşı tarafa kendisini doğru bir şekilde satması lazım. Bu anlamda birçok şeye dikkat etmek gerekiyor. Örneğin ben bir müşteriyle görüşeceğim zaman ve ilk bir görüşme ise bu, ne yapıyorum? Takım elbise giyiyorum. Takım elbisenin her zaman karşı tarafa düzenli, tertipli ve işini iyi bilen gibi bir imaj verdiğini bilmekteyiz. Hem bu dediğim gibi geçmiş tecrübelerle alakalı hem de business faaliyetler gösteren işte iş dünyası, kamu alanlarında insanların bir resmiyet çerçevesinde takım elbise giydiğini görmekteyiz. Bu ne diyor bana? Tecrübelere baktığım zaman takım elbise giyen birisi önemli bir işle uğraşıyordur algısı yaratıyor. Tabii bunu da çok boyutlu düşünmek lazım ve moda tabirleriyle baktığımız zaman birçok işte giyim şekli var. Takım elbise bunların bir şablonu olarak gözümüzün önüne geliyor ve ben görüşmeye bu anlamda başladığım zaman kişi bu işini iyi biliyor ve iyi bir şekilde temsil ediyor kurumunu, şirketini, kendisini diye yorumluyor kafasında. Sonrasında Ben ses tonumla ve doğru diksiyon, hitabet biçimimle anlatacağım şeyi anlatıyorum ya da konuşmaya bu şekilde başlıyorum. Kişi benim ses tonumu duyduğu zaman da ha diyor, yani sesi de doğru, konuşması da doğru. Demek ki eğitim seviyesi de yüksek biri bu diyerek algılamaya başlıyor ve ben konuşmalarımla beden dilimi aynı minvalde hareket ettiriyorum. Yani diyorum ki şunu şu şekilde yaptık ve ben size bu şekilde büyük iyi bir şey vaat ediyorum. Yani sizin kazanacağınızı bolluk içerisinde. Yani baktığınız zaman beden dili sizin karşı tarafa olan iletişiminizde hayal edilen görseli büyük bir şekilde sunma biçiminiz anlamına geliyor. Dolayısıyla iletişimde bazı şeyleri bilerek ve artık alışkanlık seviyesine getirerek yapmak sizin kurmuş olduğunuz ikili ilişkilerinde daha yukarı seviyelere çıkmasına sebebiyet vereceğini asla unutmamak gerekir. Dediğim gibi mesela konuşmalarda da mimikleri çok fazla kullanıp, daha doğrusu daha bir tebessümle ve gülümser şekilde konuşmak ve olayların ciddiyetine göre şekil almak çok doğru olacaktır. Dediğim gibi iletişimde öncelikli şey karşı tarafa ilk görünüşte kendinizi doğru bir biçimde satmak, sonrasında ses tonunuz ve beden dilinizle beraber bir bütünün parçalarını tamamlamak olarak karşımıza çıkıyor ve bu da her türlü ikili ilişkide bize olumlu ve faydalı olarak geri dönüş verecek bir iletişim metodu olarak bilmemiz gereken şey olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.